Merhaba arkadaşlar. Biga'dan Bursa'ya gelen Ziya kardeşimizin 2015 model Mondeo MK5 Style paket aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı, bu aracımız Style paket fakat bu aracımızda fabrika çıkışı hız sabitleyici yoktu. Bu aracımıza hız sabitleyici montajı ve programlamasını tamamladık. Şöyle göstermek istiyorum. Yani şuradaki düğmenin olduğu yer boştu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bazı Style paketlerde var bu fabrika çıkışı hız sabitleyici yok. Bunun yerine biz şu düğme takımı komple değişiyor. Normal Style paket veya Titanium'lardaki hız sabitleyici düğmesini takıyoruz ve aracın sisteminden de programlıyoruz. Yani testini yaptık, gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Şimdi şöyle göstermek istiyorum, bakın. Şuradaki hız sabitleyici tuşumuza bastığımız anda ekranda bakın burada set yazısı çıktı. Yani kurulmaya hazır. Belli bir hızın üstünde, yani 40 km 30 kilometrenin hızının üstündeyken önce buna bastıktan sonra, sonra set artıya bastıktan sonra hız sabitleyicimiz devreye giriyor. Şimdi limitörümüzü deneyelim. Limitör tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz gibi set lim. Buradan işte arttırabiliyoruz. Limitlemek istediğimiz hıza düşürebiliyoruz. Gayet stabil bir şekilde çalışmakta. Ziya kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.